Geliyor. Berk geliyor.
Ne geliyor?
Geliyor.
Ne geliyor lan? Araba mı geliyor?
Berk geliyor.
Ne geliyor oğlum?
Arkadaşlar, dilim varmadı. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Özgür ve mutlu insanların yaşadığı muhteşem ülke Hollanda'nın Amsterdam şehrindeyim. Amsterdam'da 3 gün kalacağım. Burada deneyimleyebileceğim şeyleri deneyimleyeceğim. Aklınıza hemen pis pis şeyler <laughs> gelmesin. Onları yapmayacağım. Çünkü çalışıyorum ben şu an. İş üstündeyim. Hadi hep beraber başlayalım ya gezmeye. Madame Tussauds'a geldim. Tussauds. Evet, burayı gezeceğim. Ondan sonra ama bilet fiyatlarına baktım. Adult 23.50 euro. Yani kişi başı yaklaşık 100 lira bilet fiyatları.
Güzel.
Biletlerimizi aldık. Şimdi içeri giriyoruz.
Hello and welcome to Madame Tussauds.
Şu anda asansörle yukarı çıktık. Geldik bakalım. Tecrübemiz başlıyor. Kadınlara yapılan zulmün bir diğer örneğinin yanındayım işte. Zor değil mi? Zor dostum. Ben de senin gibi prensesim biliyor musun? Ama öyle kraliyetin demesiyle olmuyor. Halkın demesi lazım değil mi? Bir prensesiler mi? Prenses Diana mı? Hacı seni ne gömdüler ya? Yani bence o kadar kötü değildi de yani. Neyse ya. Instagram'ını falan kapattım. Gerek yok böyle triplere ya. Yani sen etsin yani. Evet. Takma böyle şeyleri. Valla gerek yok. Berk'cim. Herkes DJ olunca ben de DJ olmaya karar verdim. Ama ben öyle gidip de sıradan insanlarla olmam. Yani Tiesto dururken. Saat kaç? Neredesin bu saate kadar? Ha? Ağzım. Küfredeceğim şimdi olmayacak. <laughs> Bence gerçeğinden daha küçük yapmışlar. <laughs> Saçlara başlara bak. Bir şey söyleyeceğim. Yan yana duralım mı? Arkadan çekmek ister misin? <laughs> Sonuna kadar Federer. Yani şu an kendimi Aleyna Tilki'nin yanında durmuş gibi hissediyorum. Ya gerçekten bundan fazla yapamayacağım.
Yalnız rastalar yakıştı sana.
Yakıştı mı lan?
<laughs> Vallahi yakıştı.
<laughs> Yaptırayım mı? Adamlarımın yanındayım ya. Gerçekten. Şu kafaya ulaştığım gün var ya. Benim günümdür işte. Baby face. Çok tatlı. Saçlarını sevdiğim ya. Nasıl güzel.
Çok çok yakışıklı değil mi?
Başımı göğsüne yaslasam.
Bent om de hamer aan te raken. Anders vliegt het hele bos in de fik.
Gerçek olamayacak kadar güzel bir hayaldi. Beni buradan zor alırsın. <laughs>
Heykeline bile boyun yetişmiyor ya. Alsam ne olur?
Ya boyumun yetişmesi önemli mi ya? Yani şu an ağlayacağım. <laughs> Bırakmak istemiyorum. Bırakmayacağım. Güvenli omuzumu buldum.
Küçük biblosu falan satılıyordur aşağıda, alırız sana.
<laughs> Kesin. Oh baby. Sana burada bir iki mekik çekeyim mi belki?
Bu da çocuk orucu gibi çocuk mekiği mi?
Yarım mekik daha etkilidir. Tam kalkabilirim. Yapayım mı? Bakayım. Çorapmış çorap.
Söylesene bir daha.
Biz çıktığımızı zannediyorduk. Minnoşumu buralara atmışlar ya. Ben böyle bir ayrımcılık görmedim. Deli diye atmışlar. Meşhur. <laughs> Fazlasıyla meşhur kendisi. Hatta Ekşi'de bir yorum bile var bununla ilgili. <laughs> Biliyor musun sen onu Berk? Gerçekten bayağı okuduğumda güldüm. Dedim ki bir çılgınlık neden yapmayayım? Dedim bir dövme yaptırayım ya. Yaptırayım, ne olacak sanki? İşimiz deneyim değil mi bizim? Amsterdam'a geldim, Red Light'ta dövme yaptırdım demeyeyim mi yani? Diyeceğim tabii ki. Bayağı 15-20 dakikadır falan şeyi çizmeye uğraşıyoruz. Ondan sonra onu çizdik çünkü tam düzgün olması için bayağı şey yaptık. Çok tatlı bir arkadaş kendisi. Burada bir sürü Türk de tanıyormuş. İşte onlardan öğrendiği kelimeleri falan söyledi bana. Tabii ki Türkiye hakkında bildiklerini söyledi. Şimdi de başlayacağız. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok tatlış oldu. Görmek ister misin?
Bak Berk, buna ne derler biliyor musun? Cesaret. <laughs> Geldim rastgele dövme yaptırdım. <laughs> Çok hoşuma gitti ama. Çok düşünmedim üstüne. Öyle aa ne yaptırayım ne yaptırayım falan filan da düşünmedim. Kafama ne esiyorsa onu yaptırdım ya. Of. Ay çok mutluyum şu an. Aa çok tatlış. <laughs> Şu an gördüm. O ne? Kuğu mu?
At.
<laughs> Ne pis bir insansın. Biliyor musun? Benim kardeşim küçükken o kadar hayvanları bilmiyordu ki. <laughs> 3-4 yaşında falan köpeğe at dedi. <laughs> Ondan sonra annem <laughs> babası hayvanat bahçesine götürdü. <laughs> Bak oğlum bunlar bunlar. <laughs> Yani ben de öyleyim. <laughs> Bunun ne olduğunu bilmiyorum çünkü. How old are you? How old are you?
10.
10. And he?
2.
Also.
Yeah.
12 too, okay.
13? Wat? Ja, 13?
Ja, nee, bijna 10.
Ja. Nee. 9.
9.
Almost 10.
Almost 10. <laughs> You are so sweet. Çok tatlılar, dayanamadım, oturdum yanlarına. Do you play as well? Do you play a great guitar?
No, piano. Not guitar.
Piano. O da piyano çalıyormuş. Very good piano. Good luck. See you. Dedim ki herkes bisiklet sürüyor. Ben neden kanalda sürmeyeyim? <laughs> Şu an kanalda bisiklet turu yapacağım. Şu anda kanalda bisiklet sürüyoruz. Aynen öyle. Bayağı bildiğin kanalda şu an bisiklete oturdum. Değil mi Berk?
Şehri buradan görmek çok ayrı bir keyifmiş gerçekten. Çok eğlenceli ya. Teknemiz su alması daha iyiydi de bayağı Amsterdam'da boğulduk videosu çekeceğiz. <laughs> Berk'in teknesinin tarafı su alıyor. Gördüğünüz üzere. Benimki almıyor çünkü çevirmiyorum. Birazcık da ben çevireyim. Tamam hadi al. Hadi al birazcık da çevireyim ya.
Demek ki o insanlar bu yüzden yorulmuyorlarmış. Çünkü iki kişi çeviriyorlar.
Dostlar bittim. Yok oldum. Hele bir de Berk'e sorun, o daha da yok oldu. Onun deyimiyle ben pedal çevirmedim ama neyse. <laughs> Biz kanalda bisiklet sürdük ya. Ben bittim. Otele şurada 2 adım kaldı ama yürüyecek takatim yok. Şansımı deniyorum ya. Şansımı deneyeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Bisikletlere otostop çekeceğim burada. Ama hiç kimse beni almıyor. O ayrı. 3 saat sonra. <laughs> Ben neden spor yapmayayım?
Bu yüzden yapmamalısın.
Full kalkabiliyorum. Hop. Hop. <laughs> Benim sporum şu. Nasıl?
Mükemmel.
Hilal'le spor saatinden bu kadar. Bir sonraki spor saatinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bedeninizi sevin. Ve zıkkım yiyin. Yani diyecek çok bir şey yok aslında. Seviyorum ve yiyorum. O kadar güzel ki. Çok ciddi söylüyorum bu arada. Bitirmeme ihtimali yok yani. Sabaha kadar yürümemiz lazım Berk bunları yakmam için.
Senin yakman için, benim değil. Ben zaten halihazırda zayıf bir insanım.
Ben de balık etliyim.
Hangi balık?
Hamsi.
Çekeceğine para versene. Giderken bir bank bulduk. Bir sürü şey var burada. Anahtar. Neden ve kimin ne için yaptığını bilmiyoruz ama muhtemelen bisikletler için olabilir, biliyor musun belki? Ama bisikletler için olsa üstünde olurdu değil mi?
Yani bir de anahtar olmayan kilidi adam nasıl açıp da bisikletini bağlasın?
<laughs> Herhalde bir dilek bankında falan oturuyoruz şu anda. Ben ne dileyim? Ben ne diliyorum biliyor musun buraya belki?
Ne diyorsun?
İlk 4 videoda 100.000 abone diliyorum. Nasıl bir dilek? Bence bu olur ya. Ben artık aşktan meşkten geçtim. İş güç benim olayım. Anladın mı? Buraya bir dilek dileyelim. Anahtarlığımız yok ama yine de.
Yüzüklerin en pahalı yüzüğünü bırak.
<laughs> Hayatta bırakmam. 400.000 abone kesin olsa belki. <laughs> Yoksa bırakmam yani. Tamam, diliyorum. Bir dakika. <laughs> Dilekte yeni bir çığır açtım bence. Peki ben şu an neredeyim? Neredeyim? Damsız girilmeyecek bir yerdeyim. <laughs> Berk ya. O kadar kötü değildi.
Yürü git. Yürü git. Git. İlk taksiye bin, havalimanına dön.
Alışveriş cenneti burası, alışveriş. Amsterdam'da dolu dolu 3 gün geçirdim. Ne yaptım bu 3 günde? Yemek yedim, gezdim, tozdum, kanalda bisiklet sürdüm. Allah, yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Ya aklınızın alabileceği her şeyi yaptım burada işte. Bir şey demiyorum başka. <laughs> Bitti 3 günden yani. Sayılı gün çabuk geçer değil mi? Geçti yani. 3 <laughs> günde geçti. Buradan başka bir yere gidiyorum. Ama bunu öğrenmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Ben sizi buradan kocaman öpüyorum.